Üç küçük kız kardeş yanarak yaşamını kaybetti. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibralacom sitenizde. Konya'da iki katlı müstakil evde çıkan yangında dört yaşındaki iki ikiz kardeş ile iki yaşındaki küçük kız kardeş hayatını kaybetti. Yangın gece saatlerinde Merkez Selçuklu ilçesi Hoca Sinan Mahallesi Saray Caddesi üzerinde bulunan iki katlı müstakil evde çıktı. Edinilen bilgiye göre Suriye uyruklu ailenin yaşadığı iki katlı evinde çocukların kaldığı üst katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın başladı. Alt katta kalan anne babanın yangını fark edememesi ve komşuların haber vermesi üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangında çöken evin üst katındaki bölümünde kalan ikizler Ayşe El İsmail ve Fatma El İsmail ile küçük kız kardeş Nuran El İsmail'in sıkıştığı yerden çıkardı. Hayatını kaybeden çocukların cansız bedeni ambulansla hastane morguna kaldırıldı. Çocukların hayatını kaybettiğini öğrenen aile ise polis tarafından güçlükle sakinleştirildi. İtfaiye ekiplerinin olay yerinde soğutma çalışması devam ederken Baba Cihat El İsmail şöyle dedi.
Yukarıda aşağı inmişler, amca yanına oturmuşlar. Ondan sonra kendini yukarıda yanmış. E, yanmaya zaman da komşular geldi, onlar gösterdiler. Ondan sonra ambulanslar, polisler geldi. Sadece öyle.
Siz haber mi verdiniz itfaiyeye? Nasıl oldu?
İtfaiye, komşular haber verdi, bir de aşağıdakiler haber verdi. Aşağıdakiler haber yok. Onlar haber olmasaydı onlar bir de yanarlar.
Yangın anneyle baba aşağıda yatıyormuş, doğru mu?
Yatmıyor aşağıda. Amca yanına geldiler, konuşmuyor. Ondan sonra çocuklar beraber yatıyorlar onu.
Ee, yukarıdaki yangından haberler olmamış, öyle mi?
Olmamış. Sadece şu üç, üç tane çocuk yukarıda.
Yangın niye çıkmış, onunla ilgili bir şey var mı?
Vallahi bilgi yok onun.
Çocukların hayatını kaybettiğini öğrenen aile polis tarafından güçlükle sakinleştirildi. İtfaiye ekiplerinin olay yerindeki soğutma çalışması devam ederken Baba Cihat İsmail'in geçimini kağıt ve plastik toplayarak sağladığı ve maddi durumlarının kötü olduğu öğrenildi. Yangının ilk belirlemelere göre ısınmak için yakılan elektrikli sobadan çıktığı tahmin ediliyor. Öte yandan yangını gören vatandaşlar ise olanları seyretmek için çevrede yoğunluk oluşturdu. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Suriye uyruklu komşular yangının anne baba aşağıda oturduğu sırada çıktığını ve yangınların komşuların fark ederek bildirildiği ifadesini yer verdiler. Yangından görüntüleri aktarıyoruz, mahalleden görüntüleri aktarıyoruz ibralacom haber sitesi ve ibralacom YouTube sayfanızda.